Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce ve Rusça biliyorum. iki bin dört yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Bununla beraber Kore kozmetik ürünleri ve Kore cilt bakım ürünleri temsilcisiyim. Bugün sekreter olarak çalışmak isteyen arkadaşlara bir teklifimiz olacak. Bir iş fırsatı sunacağız. Bildiğiniz gibi sekreter arkadaşlar aslında firmaların, çalıştıkları firmaların yüzleridir ve bakımlı ve güzel olmaları çok önemli. E, fakat bakımlı olmak, güzel görünmek ise bir maliyettir. İşte cilt bakım ürünleri, şampuanlar, işte saç bakım ürünleri, eğer kalitelisini kullanacaksanız tabii, maaşınızın belki büyük bir kısmını bu ürünlere yatırmanız gerekecek. Fakat biz kendi markamıza güveniyoruz. O nedenle bizim Kore kozmetik ürünlerini ve de saç bakım ürünlerini, cilt bakım ürünlerini bir sefer aldıktan sonra kullanın, beğenin ve çevrenize tavsiye ederseniz eğer artık bundan sonraki ürünleri bedavaya getirebilirsiniz. Artık cilt bakım ürünlerine, kozmetik ürünlerine hiç para vermeyebilirsiniz. Hatta ve hatta biz ürünlerimize güveniyoruz ve bunlara inan-, beğeneceksiniz. Daha çok kişiye tanıtımı yaparsanız ve bizden kazanacağınız primlerle şuna inanıyorum, sekreterlik maaşından daha çok bile kazanma imkanı yakalayabilirsiniz. Tabii bu iş fırsatından daha detaylı bilgi almak ve ürünlerimizi denemek ya da indir, ürünlerimize indirimli e, faydalanmak isterseniz ilinizde bulunan temsilcimize ulaşabilirsiniz. Temsilcimizin numarasını e, videonun altında bulabilirsiniz. Direkt ulaşınız. En azından ürünlerimizi bir sefer deneyin. Ben inan, e, seveceğinize, kalitesini göreceğinize inanıyorum. E, iş fırsatı olarak düşünürseniz yine temsilcimize görüşebilirsiniz. Ayrıca benimle görüşmek isterseniz temsilcimizden numaramı da alabilirsiniz. Çünkü bu uluslararası firmamız aynı zamanda İngiltere, Amerika, Avustralya'da aktif. Bu ürünler oralarda da kullanılıyor ve birçok kişinin beğenisini kazanıyor. Hatta YouTube'da falan kullanım before after'lar da bulabilirsiniz. O nedenle özellikle temsilcimiz, temsilcimizle görüşmenizi, bilgi almanızı tavsiye ediyoruz. Çok teşekkürler. Hayırlı günler.